Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun. Euroleague'in otuz üçüncü haftası Türk derbisine sahne oluyor. İki ezeli rakip Fenerbahçe Beko ile Anadolu Efes Ataşehir'de karşı karşıya geliyor. Biliyorsunuz ki Euroleague'de playoff'lara kalmayı garantiledik. Euroleague'in bu yıl en büyük hayal kırıklıklarından biri olan Anadolu Efes arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu sezona Erdem Can'la başladı. Fenerbahçe'mizin eski yardımcı antrenörüydü Erdem Can da, ayrıca onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Erdem Koç'un açıkçası Anadolu Efes'te başarılı olacağını düşünüyordum ama işler yolunda gitmedi arkadaşlar. Gitmesin de zaten Efes ezeli rakibimiz. Veya gidebilir de fark etmez. Rekabet olur. Rekabet de insanı geliştirir arkadaşlar biliyorsunuz. Neyse başlangıçta çok konuşmayacağım ve Marmara'ya geçişimi yapacağım. Ardından da Ataşehir için yolculuğumuz başlayacak. Haydi arkadaşlar. Salonda yerimizi aldık arkadaşlar. Normal sezon bazında baktığımızda Euroleague'de son iç saha maçımızı oynayacağız arkadaşlar. Sezonun ilk yarısında Euroleague bazında Sinan Erdem'de oynadığımız maçı seksen dokuz seksen dört kazanmıştık arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Erdem Can'ın da yanılmıyorsam son maçı olmuştu. Ama yanılıyor da olabilirim arkadaşlar. Bugün günlerden beş Nisan arkadaşlar. Bir yıl önce bugün Galatasaray Başakşehir maçına gitmiştim. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final ikinci maçına. Tek maç usulü oynanıyordu değil mi ya? Pardon arkadaşlar. Bugün günlerden beş Nisan ve Fener Efes maçına geldik. sekiz Nisan'da bir tane daha Fenerbahçe Beko Anadolu Efes maçı var arkadaşlar. Geçen yıl doğum günümde altı Nisan iki bin yirmi üç tarihinde de bu salondaydım ve yine Fenerbahçe Beko Anadolu Efes derbisini izlemeye gelmiştim. Ahmet'le gelmiştim. O videoda kartlar kısmına bırakacağım. Oradan girip izleyebilirsiniz.
otuz beş numara Grant Williams ve seksen sekiz numara Tyrique Jones.
Evet arkadaşlar, hayırlısıyla maç başlıyor. Umarım Fenerbahçe Beko'nun kazanacağı bir maç olur. Görüntüde bu arada Shane Larkin var. Anadolu Efes'in tartışmasız en iyi basketbolcularından biri diyebiliriz. İstanbul Büyükşehir.
Ekrem İmamoğlu mu gelmiş maça?
Alt kısımda oturan seyirciler şu an localara doğru bakıyor da. İlk sayı Anadolu Efes'te Clyburn'dan. Atış yaptığı sırada süre mi doldu? Ne oldu ya? Üçlümüz sayılmayacak mı hocam şimdi ya? sıfır nokta bir saniye kala elinden çıkmış ama top. Arkadaşlar çok sınırda ya. Elinden tam çıkacakmış. Süre dolmuş mu? Anlayamadım çok da.
Sayı geçersiz.
Süre dolmuş. Demek ki çıkartamamış elinden ama ben çıkarttı gibi bir şeyler gördüm ama her neyse arkadaşlar ya. Pozisyona fazla takılı kalmayacağım. Yes be. O sayılmazsa bu sayılır o zaman lan. İlk periyodun bitimine bir dakika elli dört saniye var arkadaşlar ve maça iyi başladığımız çok söylenemez. Bu basketbolle artı bir serbest atışımız maça geri dönmemize etken olacak galiba arkadaşlar. Şu an farkı beşe indirdik. sekizdi biliyorsunuz ki.
Birinci periyot sonunda Fenerbahçe Beko on üç, Anadolu Efes on altı.
İlk sekiz dakika sayı atmakta zorlandık arkadaşlar açıkçası. Ama sonrasında ne olduysa açıldık. Bir basket faul artı bir serbest atış her şeyi çok değiştirdiğini söyleyebilirim. Hece hece konuşuyorum ben de. Söyleyebilirim.
İkinci periyoda üç çiftle başlıyoruz. Harikasınız Fenerbahçe Beko, harika. İkinci periyodun bitimine üç dakika var tam tamına arkadaşlar. İkinci periyodu da önde kapatalım. Ben başka bir şey istemiyorum. Papagiannis oyuna girdiğinden bu yana çok etkili oldu arkadaşlar ya bizim için. Muhteşem bir üçlük. dört farkla üstünüz. Güzel. otuz altı otuz iki.
İlk yarının son skor Fenerbahçe Beko otuz altı, Anadolu Efes otuz iki.
Evet, beklediğim ve istediğim oldu arkadaşlar. dört farkla üstün bitirdik Efes'e karşı otuz altı otuz iki. Güzel bir skor, güzel bir sonuç. Ama tabii ki de hiç belli olmaz. Maç sonunda ne gibi bir sonuçla karşılaşacağız skorboardla. Dediğim gibi belli olmaz. Maç açıkçası çok durgun geçiyor. Daha hareketli maçlar izlemişliğim var. Sizlere öyle diyeyim. Daha çekişme seviyesi yüksek maç olmasını beklerdim açıkçası. Umarım üçüncü ve dördüncü çeyrekte daha çekişmeli bir maç olur. Benim açıkçası son iki çeyrekte beklentim o. Maça biraz tutuk başladık arkadaşlar ama sonradan açıldık. Yani sürekli savunma yapıyorduk ilk başlarda. Ardından hücum yapmaya da başladık. Bir ara Efes çok kapandı. Ama daha sonra e, her iki, her iki takım da iyi ve güzel hücum yapmaya başladı. Bakalım son iki çeyrekte neler izleyeceğiz? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Her videoda söylüyorum. İzleyip göreceğiz. Üçüncü periyoda da üçlükle başlıyoruz arkadaşlar. İkinciye de mi üçlükle başlamıştık? Hatırlamıyorum. Her neyse. Üçlükle başlamamız güzel oldu. Wilbekin, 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 Wilbekin. Ulan ne Clyburn'muş arkadaş. Bu maçta en çok sayı atan isim Will Clyburn.
Üçüncü çeyrek sonunda Fenerbahçe Beko elli iki, Anadolu Efes elli bir.
İkinci çeyrek bittiğinde ben son iki çeyrek hakkında ne demiştim arkadaşlar? Umarım son iki çeyrek çekişmeli geçer demiştim. Gerçekten de çekişmeli geçtiğini söyleyebilirim sizlere. elli iki elli bir üstünüz bir farkla. Güzel maç. Görüyorsunuz Clyburn basketi attıktan sonra tahrik edici bir sevinçte bulundu arkadaşlar. Geçen yılda burada Ataşehir'de taraftarı tahrik etmişti biliyorsunuz ki e, birkaç tane basket attıktan sonra. Ne derdi var çok merak ediyorum gerçekten. Yani Göksen'in bir, Clyburn iki. Çok güzelsin be oğlum. Çok güzelsin. Saldır kadar ya. Kıra kıra kıra. Abi niye girmiyor? Ne oluyor ya? Abi atan atıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Papagiannis üçlüyü gönderdi. Durum yetmiş altı yetmiş iki oldu. Ve üstüne Davis faul aldırdı. Çok güzel oldu. Haydi. Şu an inanılmaz bir uğultu var Ataşehir'de. Ataşehir'de inanılmaz bir uğultu var. İki farkla mağlubiz. Hadi Fenerbahçe. Hayır yapma. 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 Niye atıyorsun? Niye atıyorsun?
Boşu boşuna umutlanmak istemiyorum ama yani şu an Fenerbahçe kazanma potansiyeline sahip bir basket oynuyor diyebiliriz. Evet, çıldırtıyor, o ayrı bir konu. Sövüyorum ediyorum ama kazanabiliriz. İstesek çok güzel kazanırız. Şu an durum yetmiş yedi yetmiş dokuz arkadaşlar. Gerçekten çok kritik. Ne olacağını inanın ben de bilmiyorum. Ama çok kritik. Kazanmamız lazım. Son üç nokta sekiz saniye arkadaşlar. seksen bir seksen Efes'in üstünlüğü var. Fark bir. Fark bir ve faul. Efes serbest atış kullanacak. Yes be! İlk atış isabetsiz. Ah be!
Karşılaşmanın sonucu Fenerbahçe Beko seksen, Anadolu Efes seksen yedi.
Evet arkadaşlar, maçın son saniyesine kadar gerçekten güzel mücadele verdik, iyi mücadele verdik ama istediğimizi alamadık. seksen iki seksen Efes galip geldi. İşte iyi gün kötü gün demeden takımımızın yanındayız arkadaşlar. Görüyorsunuz bugün şanssızlık gerçekten ama e, şunu da söylemeliyim ki yani son zamanlarda izlediğim en sıkıcı, yani en kötü Fener Efes maçıydı. Sizlere öyle diyeyim. Umarım sekiz Nisan'da telafi ederiz bu mağlubiyeti. Galibiyete çeviririz arkadaşlar lig bazında. Söyleyecek çok bir şey yok. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Basket maçlarının devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın saygıdeğer Demir Çoker ailesi.